Evet arkadaşlarım, selamlar, selamlar, selamlar. Bugün çok farklı bir konu işleyeceğiz. Hangi konuyu işleyeceğiz arkadaşlar? Kazık, kazık, kazık. Nereye kadar bu kazık arkadaşlar? Yalnız e, bu kazığı ben yemedim. Benden önceki teknenin sahipleri yemişler. E, ama e, nasıl diyeyim size, geçen hafta hava birden kaçak yaptı. Aşağı yukarı yani direkt otuz knot ve üzerine çıktı. Teknemiz iskeleye, e, teknemizi rüzgar teknemizi iskeleye bastı. Ondan dolayı e, bayağı bir mağduriyet yaşadık. Nasıl yaşadık? Sancak tarafımıza, iskeleden geldiğimiz sancak tarafı nasıl biliyor musunuz? İskeleye böyle sürekli bir bası halindeydi. Sonuçta ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Sonuçta sizi şimdi ön kameraya alıyorum ve detaylı bir şekilde gösteriyorum. Detaylı bir şekilde izah etmeye çalışıyorum. Sizlerden tek ricam var. Benim e, bu videolarım ustalar falan da dinliyorlar. Baştan işini baştan baştan savma yapan ustalarıma sesleniyorum. Rica ediyorum, hayati önlem taşıyan parçalara daha çok önem gösterin arkadaşlarım. Evet, sizi ön kameraya alıyorum. Şimdi sizi ön kameraya aldım arkadaşlar. Bakın, orada o kadar çok canım sıkkındı ki bu parçanın yani videosunu çok detaylı bir şekilde çekemedim. Bir şekilde gösteremedim size arkadaşlar. Bakın. Bu teknenin yükünü taşıyan koç boynuzu arkadaşlar. Koç boynuzunu adamın sıktığı, yani e, vida paslanmaz, somun paslanır. Şuradaki somun erimiş arkadaşlar ya. Somun erimiş ya. Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Biz teknemizi bu babalara emanet ediyoruz. Yani Allah sizi ne yapmasın yani, ne diyeyim yani, ağzım varmıyor. İnanın ağzım varmıyor. Bakın. Çıkma şekline bakın arkadaşlar. Biz teknemizi bu babalara emanet ediyoruz ya. Arkadaşım sen nasıl bir şeysin? Teknenin kalınlığı en az bir buçuk iki santim. Adam tekneyi yaparken bir buçuk iki santim buraya kalınlık vermiş. Ve senin yaptığına bak, edepsiz. Bakar mısınız? Burayı buradan çıktı geldi böyle. Şöyle arkadaşlar. Çat dedi ve kıç boşa düştü. Yani böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu nasıl bir mantık? Nasıl bir cüret? Yani buraya pul koymuş. Ha bu pul olmaz da. Ya bu pul olmaz da. Bu adam buraya pul bile koymamış ya. Bakın hani tam anlamıyla detaylı çekmeye çalışıyorum. Parçayı göstermeye çalışıyorum size arkadaşlar. Heh, burada daha net görünüyor. Bakar mısınız ya? Bu ne, bu ne, ne? Çocuk olsan döversin ha. Dayak yani bu, bunu buraya bağlayan dayaklık arkadaş. Yani bunu buraya böyle bağlayan sopalık.
Gerçekten tam anlamıyla sopalık. Sen nasıl bir insansın arkadaşım? Neyin kafasını yaşıyorsun sen ya? Şuraya bakar mısın? Ve hava kudurduğunda buradan koç boynuzu e, buradan e, doldurmuştuk. Bayağı doldurmuştuk. Nasıl biliyor musunuz? Koç boynuzunu kırar kırmaz teknenin kıçı boşa bir düştü. Kayalara doğru dönmeye başladı. E, bu Sivriada'daydık. Hani kimisi Sivriada diyor, kimisi Hayırsızada diyor. Ve bundan dolayı arkadaşlar şimdi kromcuya da bir çift lafım var. Zaten kromcunun parasını kestim. Gelip geriye kalan işlerini tamamlayacaktı. Bunların altını da beslememişler arkadaşlar. Ama kromcuya güzel bir çift lafım var. Çok güzel bir çift lafım var. Ve lafımı da esirgemeyeceğim. Eğer yani pozisyonum müsait olursa yani kromcuya döşerken, tamam mı? Sizlere de şahit etmek isterim. Bu arada buradaki to- e, koç boynuzunun altına da baktım. Aynı şekilde ya. Arkadaş bu ne? Nasıl bir mantık? Biz gece yarısı geldiğimiz için bütün halatlar bu şekilde. Yani bugün esasında tekneyi e, toparlamaya geldim. Yani nasıl biliyor musunuz? E, sağ olsunlar arkadaşlar falan. Herkes çok kötü oldu. Şimdi ben şunları, şunları iterken koyayım halatları şöyle. Çünkü kamerayı çevireceğim. Alt kısımları çekeceğim arkadaşlar. Oradan bir görüntü vereceğim size. Bu edepsizlerin yaptıklarını e, buradan nasıl gösterebilirim diye. Kameranın bu açıdan hani göstertebildiğim kadarıyla flaşını açıp göstermek istiyorum. Buradan da göstermek istiyorum. Allah sizi ne yapsın arkadaşlar? İnanın çok içler acısı bir durum. Gerçekten çok içler acısı bir durum. Çok üzülesi bir durum yani. Ee, bir de bakın şöyle arkamı döneyim çünkü rüzgar bu taraftan geliyor. Bir de bakın ben hiç saklamıyorum, ayıp değil, yüksünmüyorum, gocunmuyorum. Ben sandalcıyım arkadaşlar. Dört buçuk metre sandalım vardı. Ve ben o sandalımdan asla hata yapmadım. O sandalın hiç mi bakıma ihtiyacı olmadı? Hiç mi bir şeyler yapmadım? Bir şey yaptıysam yaptığım işi tam yaptım ve yaptığım işi unuttum arkadaşlar. Şimdi size bunun alt kısımlarını göstereceğim. Ee, baş kısmın e, koç boynuzlarının biri vardı, biri yoktu. E, bu koç boynuzları çok sağlam ve çok eski olduğu için ve çok ağır olduğu için eşini bulamadım. Bir çift koç boynuzu internetten sipariş verdim. Hani e, görebildiğim en büyük e, koç boynuzlu yirmi santim miydi neydi? <laughs> En büyüğü bir geldi. Ulan dedim bu ne lan? Bizimki kaç santimse bilmiyorum. Bunun valla kaç santim olduğunu bilmiyorum ama hani şöyle Elimi şöyle yaptığım zaman on beş santim olsa on beş, otuz, kırk beş santim değildir de hadi otuz santim olsun. Ne bileyim, ya da şöyle yaptığım zaman yirmi santim, şöyle bastır, iyice bastırdığım zaman yirmi yirmi beş santim. Demek ki bir beş santim fark edebiliyor. Hmm. Şimdi ben flaşı açayım. Çünkü bu aşağılara inmek istemiyorum. Şimdi bir yere gideceğim. Acil bir video çekeyim, paylaşayım dedim. Ee, bunu çekeceğim, paylaş, e, çekiyorum. Hemen editleyip sizden paylaşacağım. Sizden bu e, konuyu açmak istedim. Çünkü teknenizin en önemli yerlerini kontrol edin arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki koç boynuzun kırıldı, ne yaptın? Şöyle yaptım arkadaşlar. Ee, aynen ırgata iskeleden vinçledim. Şu an olduğu gibi. Şu an e, tonoz halatımı buradan uzattım. Tabii koç boynuzum olmadığı için devam ettim. Buradan vinçledim. Aynı şekilde de o günü vinçledim arkadaşlar. Yani e, çok kabus dolu bir gündü. Hemen şimdi size bu bölümün altını gösteriyorum. Sonra bir de benim yaptığım bölümü gösteriyorum. Şöyle olabildiğince göstermeye çalışıyorum. Vallahi şu an sizin ne gördüğünüzü bilmiyorum. Şöyle hafif hafif tarıyorum. Teknenin kıç kısmına doğru. Burası sancak kıç altı. Kıç kısmına doğru gösteriyorum. Hatta biraz yakınlaştırayım. Biraz da şöyle bir açı vereyim. İnanın ben de sizden görüyorum şu an. Ve buradan. Burası da iskele. Kıç altımız. Yani ezbere çekiyorum ama hani olduğu kadar diyelim. Şimdi kromcu geldiğinde bir kromcuyu bir güzel giydireceğim. Çünkü niye? Kötü bağlantısından dolayı o günü o havada ne oldu biliyor musunuz? Bu rol barlar fıldır fıldır oynadı arkadaşlar. Yani buradaki koç boynuzunda olup olmadığını bilmiyorum. Ben de sizle beraber çekimde görmüş olacağım. Sonuçta burası Allah'a emanet. Şimdi bir de benim yaptığıma gidelim bakalım. Cem Usta neler yapmış. Öyle ya. Hani kimse sandalcı diye küçümser ama bakın. Bu yirmi santim bile değil ya. Aa, yirmi santim. Allah. Neyse. Kaç santim de kaç santim. Buradan zincirimi boşluyorum. Biraz daha boşlayayım ki kapağı açayım.
Evet. Şimdi şöyle dikkatli bir şekilde bakayım. Kamera kapanmış mı diye baktım. Burası da benim yaptığım. Umarım rahat rahat görüyorsunuzdur. Farklı açılardan göstereyim. Neler yapmışız. <laughs> Bakın burası da sancak. Başaltı. Ya herkes ben ustayım diyor ama. Neyse arkadaşlar, yani çekebildiğim kadar çektim. İnanın şimdi bir yere gideceğim. Şey ölçüsü çıkartacağım. Ee, paslanmaz vida ölçüsü takoz kestireceğim. Takozla beraber alttan takozlayıp bir güzel hem takoz hem de takoza itimat etmeyip geniş pullarla sıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Böyle bir şey başımıza geldi. Çok acı bir tecrübeydi. Sizlerden paylaşmak istedim. Yani umarım sizin de böyle bir şey başınıza gelmez. Gelmemesi için dua etmek isterim. Ee, hani benim hiç aklıma gelmedi böyle kötü ustaların olacağı. Yani bu işi yapıyorsan adam gibi yap arkadaş. Yapamıyorsan bırak yapma yani. Yapanlar yapsın. İhtiyacı olan yapsın yani. Neyse arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.